Bölgede daha önceden bin dokuz yüz seksen yılında e, kurulmaya başlanan bu alanda tütün e, depolanıyor ve işleniyordu. Bölgenin tütünü İzmir'den gelen tütünlerle karıştırılıp kullanılıyordu. iki bin yirmi bir yılına kadar burası atıl durumda kaldı. iki bin on iki yılında, e, kapandı. iki bin yirmi bir yılında özelleştirme yoluyla bölgeyi satın aldık ve, e, kendi açımızdan burada ihracat odaklı bir sanayi sitesi kurmaya çalıştık. E, bölgede ve yurt dışı içinden, e, başka firmalarımız da geldiler, burada bulunuyorlar. Yaklaşık yirmi altı firmayla şu anda hizmet veriyoruz. E, bunların, e, aktif olarak, e, e-ticaret üzerinde çalışanları da, e, mevcut. E, yaklaşık on yedi on sekiz firmamız da aktif olarak ihracat yapmakta.
Aşağı yukarı e, buraya geldiğim geleli yirmi beş devlete, Bafra'da sadece yirmi beş devlete ihracat yaptık. Buna Filistin'de dahil olmak üzere. Şu anda en son bir makinemizi Azerbaycan'a gönderiyoruz. Bundan bir ay evvel de e, Cezayir'e bir yine spiral makinesi gönderdik. E, bu spiral makinesi derken bazıları e, çamaşır makinesi tahliye olsun, bazıları lavabo sifon, akvabiyon olsunlar. Bu tip makineleri yapmaktayız. Elektrik kablo kurutma makineleri, damla sulama makineleri. Bunların yüzde seksen beşi hep ihracattır. İhracata çalışıyoruz. Yerli olan şeyimiz çok nadir olarak büyük firmalara ihtiyaç oldukça yardımcı olmaya çalışıyoruz.